Ezan oluyor arkadaşlar. Onu dinliyorum. Ondan size ses vermiyorum. Aziz Allah Muhammed. Ezenimiz oldu arkadaşlar. Hayırlı ezenlerimiz olsun inşallah. Şöyle kaldırayım sizi bir göreyim. Bir göreyim yüzünüzü arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Yemek yapıyorum. Akşam yemeği. Ya. Ya canlarım benim. Akşam yemeği yapıyorum. Ha, ne mi yapıyorum merak ediyorsunuz değil mi? Şimdi söyleyeceğim.
Hemen pratik pratik bir şey çıkardım meydana. Benim işlerim hiç bitmiyor. Köy muhtarı gibi. Bir de Modallayf'ta çalışıyorum ya. Üye yaptım oraya. Yine 4 tane üye ekledim. Ondan sonra söyleyiver. Biraz yemeğim geç kaldı. Ben öyle pek sevmem geç olan yemekleri ama ya ne yapalım olsun, eşim geç geliyor ondan. Eşim geç geliyor arkadaşlar. Ya. Canlarım benim. Ya şöyle çevireyim de size yemeği göstereyim. Yemeğimizi anlatayım size arkadaşlar. Şimdi domatesini koydum. Altını da açalım. Biraz ocağımın üstü battı ama sileceğim. Domates yaptım oraya. Hemen sileceğim yani. Kendim de sevmem öyle. Şöyle. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Makarna yapacağım şimdi. Ondan sonra bir de ocağa ne koydum? Biber. 2 tane biber, bir tane havuç. Ondan sonra onları bir tane bir başta soğan koydum. Beraber biraz soteledim. Arkadan domatesini rendeledim. Beraber şu anda kavuruyorum. Ne koyacağım içine? 3 patates, bir de tavuğum var. İncik olaraktan tabii ki. Böyle yemek gibi bir şey çıkaracağım ortaya şimdi. Çok da lezzetli oluyor. Ha, çabuk pişiyor ama. Şu anda hemen şeyini alsın. Domatesler suyunu alsın. Hemen pişecek. Buna sadece ne ekliyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Karabiber. Karabiberi çok seviyor. Karabiber koydum, başka baharat istemiyor yani. Tamam. Çok azıcık ben salça da koyuyorum arkadaşlar. Hemen az bir şey koyacağım. Hemen çok az aldım. Salçamızı da koydum. Şunu bir çevireyim arkadaşlar. Hemen şuraya da şey koyacağım. Ne onun adı? Makarnamı koyacağım ocağın birine de. Çabucak pişecek yani. Şurayı da temizleyelim.
Şöyle. Şimdi ben tavuklarımı, patateslerimi doğrayayım arkadaşlar. Ondan sonra biraz pişme aşamasına geldim, yine göstereceğim size. Sıkmak istemiyorum arkadaşlarım sizi. Çok tatlısınız hepiniz. Harikasınız. Süpersiniz. Şimdi de bulaşıklarımı topluyorum arkadaşlar. Makinemi boşaltıyorum. Şuradaki olan bulaşıklarımı koyacağım. Yemeğimizi koyduk. Pişiyor şu anda. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sizler nasılsınız? Bu kadını soracak olursanız bu kadın iyi. Bu kadın erken de kalksa bugün iyi yani. Maşallah. Çok şükür. Kadınların işi ne olacak? İşte bulaşık, temizlik, yemek, çocuk. Akşamı yapıyoruz valla. Ne yapalım arkadaşlar? Böyle bir akşamı yapıyoruz. Yapacak bir şey yok değil mi? Şöyle şunu da diyeceğim ama şu kapağı alayım şuradan. Bugün çocuklar kalkmaz arkadaşlar yemeğe. Bu kadın da eşini bekler. Kocacığımı, kocişimi beklerim. Beraber yemeğimizi yeriz. Aa, ne olur azıcık da bir hoş sohbet ederiz yani. İyi olur. Adam işten, ben de burada evde çalışmaktan birbirimizin bazen yüzünü göremiyoruz. Bir de modallayf'ta çalışıyorum ya. Kıyafet üzerine. Zaman geliyor bazen geç geliyor adam. Zor oluyor. Ama ne yapalım? Ekmek parası. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mücadele edersen oluyor. Etmesen hiçbir şey olamıyor. Bak bu kadın kalktı sabahleyin. Saat 10.30'tu. He, ne yaptı? Üyesini yaptı. Evinin temizliğini yaptı. 3 tane, 4 tane üye yaptım. Ondan sonra Modallayf'ta çalıştığım için altıma ne kadar üye yaparsam, ne kadar üye eklersem o kadar benim için kar. Ondan sonra yani bu kadın üyelerini yaptı, evinin temizliğini yaptı. Ha, yemek biraz geç kaldı ama eşim geç geliyor. Problem onda da yok. Ondan sonra çocuklar da yatıyor. Geç yediler, geç şey yaptılar, uyudular geri. Ne yapayım ben de şimdi?
Yemeğimi de yaptım mı iki tane üye de akşam eklesem 5 üye yapar. Günlük 5 üye demek. Ayda kaç üye bak. Yani çalışırsan olur. Çalış senin de olur diyorlar ya. Yani o hesap. Çalış senin de olur. Her şey mücadele arkadaşlar. Ben yapacağım, ben edeceğim dedim mi? Her taraftan yani az da olsa çok da olsa demeyeceksin yani az bu ay bu çalıştığım işinin işi yani geliri azmış. Yok ya olmaz bu iş yürümez demeyeceksin. Mücadele edeceksin. Ne kadar mücadele ettin mi oluyor? Ben bir sene oldu Modal Life'a gireli. Lider oldum ya. Şu anda çok güzel para kazanıyorum. Daha nesi bunun? Kim verecek bana? Ha, evimde ev şimdi işimi yapıyorum. Eşime de her konuda yardımcı oluyorum. Çocuklarıma yani hiçbir mağdur etmiyorum. Evimin temizliğini de yapıyorum. Misafirimi de ağırlıyorum. Çayımı kahvemi de içiyorum. Hiç patron derdi yok. Bir şey derdi yok. Oh mis. Vallahi mis arkadaşlar. Bu kadın vallahi çalışıyor ama kazanıyor. Ay dedi mi gidiyorum kartımı sokuyorum vallahi tıkır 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 basıyorum hemen pat paramı çekiyorum. Bir ay çalışıyorum yani ama dışarıda patron şunu dedi yok, bu dedi yok, sabah kalkıp erkenden işe gitme yok. Ne daha nesi var? Benim işim çok güzel. Çok seviyorum işimi, severek de yapıyorum. Modallayf işi çok güzel. Hakikaten çok güzel. Hepinize yani yapın diye söylerim. Kazancı var mı? Var. Ha baştan bir başlayınca bir üye eklemeye başlarken bilmem bir iki ay bir sallanıyorsun. Bir sipariş alayım derken. Ondan sonra bir gidiyor ya o kadar gidiyor. Ben 3 ay içinde 200-250 tane üye yaptım. Yani 250 üye demek her ay 1000-1500 lira sana geliyor demek yani. 2000 lira belki de. Ya. Yapın arkadaşlar, yapın. İsterseniz de yani arayın. Yani yazın. Sizi arayın. Daha da detaylı bilgi veririm. İsterseniz ek gelir mutfağınıza, çocuklarınıza ek gelir yapmak istiyorsanız eşinize yapabilirsiniz yani. Yanlış anlamayın. Sade üye olmak için de ne var? İsim, soy isim, ondan sonra il, ilçe, adres, bu kadar. Telefon numarası. Başka bir şey TCMC yok bizde yani. Biz TC'li çalışmıyoruz. Ben TC'li işe de girmem. Kimseyi de riske atmam yani. TC'yle uğraşamam hiç. Arkadaşlar.
Şu zamanda mesela korona zamanında eşlerimiz işinden çıkan mı ararsın? Yani işlerimiz yoluna gitmeyen mi ararsın? Çok yani. Aa, ne olur biz de eş olarak onlara yardımcı olursak daha güzel olur. Yani ne çocuklarımız sıkılır, ne bunalır, ne biz bunalırız yani mutfağımızda. Her şeyin bir kolayı var. Elimizden geldiği kadar çalışalım arkadaşlar. Yani çocuklarımız var. Mesela benim bir tane Down sendromlu kızım var. Çıkamıyorum ben. Yani çalışırım, çok severim çalışmayı. Daha önce de çok çalıştım. Çay ocağında inanır mısınız? Çay ocağında ocakçıdım ben. Yani ocakçı olarak çalıştım. Düşünsene. Ha, daha ne derler? Döner mesela döner ustasının arkasında çalıştım. Şu anda kendim istediğim şekilde döneri keserim. Döner ustası olarak da iş yerine girebilirim. Bak usta olarak girebilirim. Döner ustası olarak girebilirim. Ama gel gelelim kızım var. Down sendromlu kızım var. Çıkamıyorum. İşe yani benim için iş hayatı bitti. Çok da güzel kazanırım istesem çıksam. Ama benim için kızım oldu, iş hayatı bitti. Bitti yani arkadaşlar. Niye? Kızım benim rahatsız. Ben kızım 5 dakika böyle bırakıp da bir yere şey yapamıyorum. Ha, gidemiyorum yani. Yani öyle evimde. Benim her şey evimde bitiyor. Öyle. En güvendiğim babası, abisi. Onlara bırakırım. Çıkarım, ederim. Hemen işlerimi görür gelirim. Çıkmıyor mu? Çıkıyorum tabii ki. Benim de işlerim oluyor dışarıda. Ona göre. Ha, evimde el işi yapıyorum. Bak ek gelir getiriyorum. Bu Modallayf'ı satış işini yapıyorum. Üye yapıyorum. Bundan da kazanıyorum. YouTube kanalı açtım. Sizin destekleriniz olursa bir şekil buradan da tabii ki kazanmaya başlayacağız. Yani önemli olan sizden bana gelecek olan abonelik, destek, yorumlarınız, beğenileriniz olursa çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı özellikle paylaşmayı unutmayın. Yani paylaşabilirsiniz. İzin veriyorum zaten. Yani paylaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum hakikaten. Yani böyle bak arkadaş olaraktan da dertleşiyoruz. Mesela yorumlarda yazışıyoruz. Birbirimizi daha çok tanıyoruz. Çok güzel bir şey yani bu. İnsanın ne oluyor biliyor musunuz? Her tarafta yani her ülkede olsun, her yerde bir arkadaşı oluyor. Bir kapısı oluyor yani. Sizin de burada her zaman Balıkesir Edremit'te oturuyorum ben. Her zaman kapınız açık. Her zaman herkes benim bütün takipçilerim başımın üstünde yeri var. Hepinizi de beklerim. Hepinizi de harikulade böyle ağırlarım yani. Tamam mı arkadaşlar? Benim var ya şuram geniş. Yüreğim çok geniş benim. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Yani muhabbeti seviyorum. Benim böyle can arkadaşlarım çok. Çok yani. Hakikaten. Bu kadının yine çenesi düştü. Başınızı ağrıttı değil mi? Tabii ya. Ben biliyorum. Bu kadının yine çenesi düştü. Hadi kadın. Hadi kadın, hadi kadın. Hadi kadın. Çenen düşmesin de mantını yap bakalım. Hadi. Şunu yapalım arkadaşlar. Şu el kesmesi makarna. Çocuklar bayılıyor benim. Ben de çok seviyorum ha. Hemen koyalım ocağımıza. Pişirelim arkadaşlar. Şu su kaynasın ama önce şu su kaynasın. Su kaynadı mı benim işim öyle. Yemeğimiz de pişti bile vallahi. Ha, patlıcan. Yandı sandım. Vallahi patlıcanı atlattım ya. Arkadaşlar ben sebze yemeği yaptım. Bak şöyle göstereyim size de. Size de fikir olsun yani. Ondan gösteriyorum. Ha, yanlış anlamayın. Şöyle yapayım da. Tenceremi bir alayım. Siz de oradan oraya gezdiriyorum ya, helal yani bana. Şöyle arkadaşlar bak. Şöyle. İçinde ne mi var sayalım mı? İçinde bir baş soğanım var. 2 tane biberim var. Bir tane havucum var. Önce onları bir soteledim. Ondan sonra domates rendelemiştim. 3 tane domates rendesini koydum. Bir kaşık salçamı da koydum arkadaşlar. Ondan sonra bir kaşık salçamı da koydum. Ondan sonra patatesimi koydum. Tavuğumu koydum. 2 tane de küçük küçük patlıcan attım içine. Sebze yemeği olsun yani. Bu sebze yemeği oldu şimdi. Ya patlıcanı da çok severim. Yani böyle bu lezzet ver. Kendi suyundan pişecek arkadaşlar. Bu sote gibi bir şey oluyor. Yani patlı yemek gibi değil. Az sulu. İçine de et olarak tavuk eti koydum ama incik olarak koydum. Çok güzel oluyor incin yemeği. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle. Ya. Aman her akşam ne pişireceğiz şaşıyoruz ya valla. Her akşam isteniyor tabii ki. Olsun bakalım, böyle böyle. Pişti bile yemeğimiz. Şunun altını yakalım. Yaktım onun da altını. Hemen bu suyu koyalım arkadaşlar. Azıcık da buna koyalım. Bu su yeter ona. Bir yarım çay bardağı su koydum yemeğe sadece. Yarım su bardağı su koydum arkadaşlar. O ona yeter zaten. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Ne var ne yok? Ha? Bir kötü durum yoktur inşallah. Olmasın zaten. Allah hepimize iyilik, hoşluk versin inşallah. Şöyle kaldırayım da. Tripod da ayağı kayıyor burada. Ondan sizi oradan oraya oradan oraya geçiriyorum ama kusura bakmayın canlarım benim. Bunun baharatını koymadık arkadaşlar. Buna hemen karabiber atıyoruz sadece. Karabiber hiç kalmamış ki. Az kalmış. Az karabiber koydum ona. Azıcık da kimyon da yakışır arkadaşlar. Bak. Kimyon da güzel olur. Azıcık karabiberden az kimyon attım hemen. Bir de bunun içine biraz da yemeğimize maydanoz. Çok lezzet veriyor. Hemen bak koyalım şimdi. Pişiyor çünkü artık. Bıçak nerede benim?
Çık çık çık. Hemen böyle bir tutamda böyle maydanoz koyalım. Ha, şuraları çok faydalı arkadaşlar. Şu sap kısmı var ya, çok faydalıymış maydanoz. Yani sap kısmını koyuyorum özellikle, ben de orasını da koyuyorum. Ama birazını tabii ki iyice kart yerine alacağız. İyice bunu da kartmış yani, kart yerine alacağız. Çok lezzet veriyor. Maydanozunu da attım arkadaşlar. Bir de böyle göstereyim size. Buhar geliyor. Şöyle arkadaşlar. Değişik güzel bir şey oldu. Bak. Şöyle. Ne? Yaptın mı her şey çok güzel oluyor arkadaşlar. Yeter ki yap. Yeter ki yapacağım da. Her yemek güzel oluyor. Şuna da tuz atalım. Makarnanın suyu. Erişte makarna yani bu, biliyorsunuzdur tabii ki. Çoğu arkadaşlar köy şeyi var. Onlarda da köylü olanlar da var. Güllücüm buradan dün yazmışım bana. Seni seviyorum ve öpüyorum buradan Güllü. Sarıbeylere selam olsun. Savaştepe'ye Sarıbeylere selam olsun Güllü. Her zaman yorumlarında bekliyorum seni canım benim. Bak. Nereden nereye? Burada da görüşebiliyor insan demek ki. Bak nereden nereye çıktı. Birbirimize karşılaştık. Her zaman yorumlarında da görmek isterim seni Güllü.
Bunun da kapağını koyayım arkadaşlar. Şu herhalde onun kapağı. Ay, düşme. Aa, bu değilmiş. Yanlış kapak <laughs> almışım. Kapakları karıştırdım. Tencerenin kapaklarını karıştırdım arkadaşlar. Şunu bir yıkattırayım ben. Şöyle. Şöyle. Bismillah bakalım. Afiyetle yiyelim. Bir gün inşallah siz de gelirsiniz de beraber yeriz arkadaşlar. Pişme aşamasına gelsin. Piştikten sonra yine ben size göstereceğim, tamam mı canlarım? Hadi bakalım, görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar, yemeklerimiz pişti. Çayımı da koydum. Şöyle çayımı da demliyorum şu anda. Eşimin de gelmesine bir 15-20 dakika var. Ben size 15-20 dakika tutarsam canınız sıkılır. Değil mi? Çekersen. Bu sefer izlerken siz de bunalırsınız yani. Sizi bunaltmamak için bak yemeklerimin altını şu anda söndürüyorum. Bitti yani. İkisini de söndürdüm. Yemeğimiz bu şekilde oldu. Buhar oldu. Bak şöyle oldu. Göstereyim şöyle bir. Çok sulu değil yani. Hemen şöyle bak. Az. Sote şeklinde. Sebzeli yemek yaptım bunu. Bu da oldu arkadaşlar. Sadece süzüp buna da kaşar rendeliyorum. Zeytinyağına bir harmanlıyorum. Ondan sonra kaşar rendeleyip yemeğe devam ediyoruz yani. Şöyle bak oldu yani. Bu da pişti yani. Ona da bir kaşar hemen. Şöyle arkadaşlar. Bu el kesim mantımız da oldu. Yemeğimiz de oldu. Kapatalım tabii gazlarını. Eşim şimdi 15-20 dakika var gelmesine. Şimdi bize afiyet olsun. Yemeklerimiz pişti. Size de tabii ki akşam oldu çünkü. Şu anda saatimiz kaç biliyor musunuz? 8.30. Size de afiyet olsun.
Sizi öpüyorum ve seviyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum hepinizden. Yorumlarınız için çok sağ olun arkadaşlar. Yani hiç birinize de bir keder gelmesin. Hepinizi çok seviyorum. Allah hepinize bol kazanç versin. Evinize bol bereket versin. Sağlık versin. Hepinize uzun uzun çocuklarınıza sizlere uzun uzun ömürler versin. Her zaman bana beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok istedi bu kadın da be. Çok her şeyi istiyorsun kız. <laughs> Olsun arkadaşlar. Hepsi bir tıklamada oluyor. Ne olursun, sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.